Eylül? Eylül!
Oğlum dur gitme.
Ne dedin kıza? Eylül niye gidiyor? Yine ne yaptın baba?
Ben bir şey demedim oğlum. Kız para gözün biriymiş meğerse. Geldi benden para istedi. Verirsem seninle bir daha görüşmeyeceğini söyledi. Ah be oğlum demiştim sana. Çeki aldı gitti bak.
Yalan söyleme. Eylül bu hayatta bunu yapacak en son insan. Onun parayla pulla işi olmaz.
Keşke yalan söylesem.
Bak hala oyun oynuyorsun. Neyse. Siz konuşmadan önce içeri ses kaydı koymuştum. Şimdi duyacağım gerçekleri.
Eylül? Eylül! Eylül! Kızım, bu ne hal, ne oldu? Ben çok kötüyüm hala. Ellerim kirli. Ruhum kirli. Kirlendim ben. Sen parayı ver. Yeter. Hemen.
Olmaz. Eylül bunları söylemez. Hayır.
Bana güvenmeyip kayıt koydun ha? Buna da inanmıyorsan o kızın gerçek yüzünü görmek için botanik parkına git.
Ne? Ne parkı?
Bir ara telefonu çaldı. Dışarı çıktı. Bir oğlanla konuştu. Ben de dinledim. Aşkım maşkım dedi. Bu parkta beşte sevgilisiyle buluşacak.
Yalan. Baba, yalan söylüyorsun. Değil mi? Baba bana yalan söyleme.
Biz bugüne kadar hep çalışıp çabaladık. Annem de, babam da, ben de. Çalıştığımız bütün işlerde ezildik. Ama bir kere bile gıkımız çıkmadı. Babam kaza geçirdi. Kolunu sakatladı, sen suçlusun dediler. Üç kuruşluk parayı vermemek için mahkemede hile yaptılar. Bu siteye sığındık. Burada da hep hor görüldük. O Sibel denilen kadın annemi de babamı da her defasında ezdi. Ben artık dayanamıyorum hala. Ben artık annemle babam gün yüzü görsün istiyorum. İçleri rahat etsin istiyorum. Bu parayla en iyi avukatı tutacağım. O Adnan denen herifi hapislerde sürüm sürüm süründüreceğim. Sadece bize değil, hakkını yediği herkese hesabını verecek o adam.
Bu parayla mı? Bu kirli parayla mı arayacaksın babanın hakkını Eylül? He? Bu kirli parayla mı o adamlara hesap soracaksın sen? Bana bak Eylül. Ben bu yaşıma kadar bir şey öğrendim. Bir insan ya iyidir ya da kötü. Ya beyazdır bir insanın kalbi ya da siyah. O insanlar siyah Eylül. Kalpleri kara, günah gibi kara. Ama sen, sen bembeyazsın kızım. Tövbe gibi bembeyaz. Eğer siyahla beyaz karışırsa beyaz kirlenir Eylül. Kendini kirletme kızım. Sakın kirletme. Boş ver. Geri ver bu parayı. Ne borçlu kal kimseye ne de boyun eğ.
Haklısın. Allah'ım ben ne yaptım? Ne yaptım ben?
Tamam Adnan Bey, tamam. Siz merak etmeyin, o iş bende.
Ne dedi?
Eylül'ü saat beşte parka götür diyor. Yağız öyle söylemiş. Sizi orada diyor baş başa görsün. Adamın kafası zehir gibi çalışıyor anne. Çok zengin edecek bizi. Eylül de bana kalacak.
Harika. Koray, bu kızın gönlünü hoş tut. Ürkütme kızı. O bize lazım.
Tamam anne ya. Niye ürküteyim kızı ben? Vakit kaybetmeden bir Eylül'ü arayayım ben.
Anacığın, Eylül'ün Adnan Bey'in kızı olduğunu açıkladığında asıl zengin olacağız. O zaman saraylarda yaşarız ya.
Boşuna çırpınmadım bu kızdan ayrıl diye. Bunlar böyledir oğlum. Paradan çok bir şey sevmezler. Yağız! Yağız nereye oğlum?
Koray müsait değilim, sonra konuşuruz.
Eylül, acil buluşup konuşmamız lazım.
Dedim ya müsait değilim, sonra konuşuruz. Ya bırak beni, Adnan Bey'i görmem lazım.
Randevusuz giremezsiniz.
Adnan Bey, içeridesin biliyorum, çık karşıma.
Gene mi sen? Ne işin var burada? Aldığın para yetmedi mi? Daha mı istiyorsun?
Ben senin gibi olmayacağım. Ben beyazım. Sen kara. Karanlığında boğul.
Yok canım. Saçmalama. Hem... Hem Eylül böyle bir şey asla yapmaz ki.
Alo. Ya ben seni unuttum tamamen.
Eylül, acil buluşmamız lazım. Çok önemli bir şey diyeceğim sana. Hayati bir mesele ya.
Tamam. Tamam, beşte orada olurum.
Tamam, geliyor.
Maşallah. Pek de yakışıklı oldun. Hadi benim yakışıklı oğlum, göreyim seni. Şu Yağız'la Eylül'ün işini bitir de kız sana kalsın.
Hadi bana eyvallah. Of. Bugün Yağız'la Eylül aşkının sulara gömüldüğü gün. Büyük gün. Hoş geldin Eylül.
Çok önemli bir şey var dedin, geldim. Davayla ilgili bir şey mi oldu?
Sana da merhaba.
Merhaba.
Geç otur şöyle. Öyle konuşalım. İçim kaldırmıyor Eylül sana bu yapılanları.
Gel dedin, geldim işte. Söyle ne söyleyeceksen, sadede gel. Ne etrafa bakıyorsun sen?
Ha. Biraz heyecanlıyım da o yüzden. Eylül, ben seni seviyorum. Artık daha fazla tutamayacağım içimde. Sensiz yaşayamıyorum ben. Çok aşığım sana. Çok seviyorum seni. Çok seviyorum.